Kaç yalan sonrası duracaksın? Daha kaç acıma çomak sokacaksın? Gözlerime, uykularıma, sabrıma daha kaç tuzak kuracaksın? Olmadığın yanlarıma hep mi uzak kalacaksın? Yüreğime, ciğerime, nefesime daha ne kadar saplanacaksın? Hep böyle derinden mi vuracaksın? Damarlarımdan beslenen lanet bir hastalıksın. Bir veba gibi, bir cüzzam gibi. Herkesin iğrenerek baktığı, yaklaşmadığı, dokunamadığı. Peki ya iyileşirsem? Hiç düşündün mü? Ben sensizliği çok düşündüm ama sevmedim. Her düşündüğümde aklımın uçkurundan bir parça kestim. Deliliğin her evresinde biraz daha gittim, biraz daha kinlendim, biraz daha tükendim. Belki de sadece ruhumdaki zehirli bir kistin. Belki şizofrendim, belki sen hiç yoktun. Bilemezsin, ben de bilemem. Bir şey vardı içimde, yandı, yandı, yandı. Belki şizofrendim, aklım bana oyun oynadı. Yüreğim ona yataklık yaptı. Dilim onların kuklası, gözlerim aynasıydı. Bilemem, sen de bilemezsin. İstediğin kadar git, ben hala seni görüyorsam gittim diyemezsin. Ben şizofrenim, aksini kabul ettiremezsin. Sevilecek, özlenecek ve bekleneceksin. Aksini düşünemezsin, düşündüremezsin. İyi ki şizofrenim. Yoksa ya içimde ölecektin ya da dilimde.